dokuz artı bir T Y T'nin son videosuna şöyle güzel bir kupayla başlayalım mı? Biliyorsunuz bunun özeti güzel bir sözü daha var. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Tabii ki bunu payidar tutacak olan sizlersiniz, bizleriz. Güzel çalışarak, ülkemiz için güzel şeyler yaparak ne yapacağız? Ülkemizi ilelebet payidar tutacağız. O zaman hadi hemen dokuz artı bir kimya her yerdeye geçelim. Kimya her yerde önce bir inceleyelim. Nasıl bir konuymuş kimya her yerde. Son on yıla baktığımızda arkadaşlar kimya her yerden sorulmuş soru sayısı az. Malum T Y T'de zaten yedi soru ama çok konu olduğu için her konuya bir soru düşmüyor. iki bin onda yok, on birde yok, on iki on üçte var, on dörtte yok. on beşte bir, on altıda iki tane, on yedide bir tane var, on sekizde yine yok. on dokuzda bir tane var ve son iki yıldır dokuz artı bir şey, son iki yıldır kimya her yerdeden dokuz artı bir neyse soru gelmedi. Dolayısıyla iki yıldır gelmedi. Bakın iki yıldır gelmedikten sonra hep gelmiş. Bu yıl kimya her yerdeden soru gelme ihtimali yüksek. Uyarı çanları çalıyor bak burada. Çanlar çalıyor. Bu yıl kimya her yerdeden soru gelme ihtimali yüksek, unutma. Buna iyi bak, iyi çalış. Geçmişte nereden çıkmış hazır gıdalar? Hiç sorulmuş soru yok. Temizlik maddeleri yedi sorunun altısı sorulmuş. Yaygın polimerler bir soru da buradan çıkmış. Kozmetik malzemeler ve ilaçlardan sorulan soru yok. yüzde seksen altı temizlik maddesi, yüzde on dört yaygın polimer olarak karşımıza çıkıyor. Kimya her yerdenin diğer başlıkları çok sorulmamış. Zaten kozmetik malzemeler, ilaçlar, hazır gıdalar biraz daha bence böyle genel kültür olarak verilmiş gibi geliyor ama hani hazır gıdalardan çıkabilir. Kozmetikten tahmin etmiyorum ama hazır gıdadan soru çıkabilir. Bakın bu asit bazdan biraz daha yüksek. Yani neredeyse yüzde doksan dokuz, yüzde doksan ezber içerikli. Ama burada biraz daha kolay çünkü çoğu günlük hayattan bildiğimiz şeyler, günlük hayattan bildiğimiz için rahatlıkla yapabileceğimiz şeyler. Çıkmış sorulara da bakalım öyle miymiş? T Y T kimya her yerde konusu isminden de anlaşılacağı üzere öğrenciye kimya dersinin günlük hayat ile ilgili genel kültürünü vermeyi amaçlayan bir konu. Konu tamamen ezber olsa da temel amacı öğrenciye kimya kültürü vermek olduğu için bu konuyla ilgili zor soru sorulmadı. Sorulacağını da düşünmüyorum. Ancak tabii ki zor göreceli bir kavram. Bakın konu standardına ve kitaplardaki sorulara göre konuşuyorum ben. Kitaplardaki sorular arasında en kolayı ÖSYM'nin sorduğu sorular. Anladın değil mi? Yoksa konuyu bilmiyorsan bütün sorular sana zor tatlım. Konuyu bileceksin. Temel seviye bilgiyi bileceksin. Hadi o zaman vakit kaybetmeden geçelim mi ilk soruya? iki bin on ikide sorulan sorunun benzeri olan bu soru doğrudan sabunla ilgili bilgi soruyor. Doğrudan diyor ki sabunla ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
Hidrokarbondan oluşan kuyruk kısmı vardır. Of course. Yağ asitlerinin sodyum ve potasyum tuzudur. Hatta sodyum katı, potasyum Arap sabunudur. Polar olan baş kısmı suda çözünür. Kuyruk kısmı kiri çözer. Doğada kolaylıkla parçalanır. Yine mi yanlış soru yazdım ya? Bir daha bakalım mı? Hidrokarbondan oluşan kuyruk kısmı apolardır. Doğru. Yağ asitlerinin sodyum veya potasyum tuzudur sabun doğru. Polar olan baş kısmı hidrofobiktir. Niye? Niye yanlış okuduğumu söylemiyorsunuz dedim. Yoksa asit bazdaki gibi beş şıkkı doğru olan bir sorumu yazdım yine. Polar olan baş kısmı hidrofiliktir. Kuyruk kısmı hidrofobiktir. Fobi. Fobi duyuyor suya. Suya fobisi var. Suda çözünmüyor. Neresi? Kuyruğu. Kiri çözüyor. Baş kısmı suda çözünüyor. Baş kısmı suda çözünüyor. O suyu seviyor. Hidrofili. Suyu seven kısım. Anlaştık değil mi? Görüyorsun. Sabunla ilgili kolay bir soru. Hadi ikiye bakalım. iki bin on üçte sorulan bu sorunu, yani iki bin on üçte sorulan soruya benzeyen bu soru, sabunun oluşumu ile ilgili aşamaları veriliyor. Yağ artı X, sabun artı gliserol. Hatırlıyorsanız yağların bazlarla tepkimesi sonucu sabunlar elde edilir diyorduk. Dolayısıyla X maddesi bir baz. Hangi baz? Ya sodyum hidroksit ya potasyum hidroksit. Eğer sodyum hidroksit kullanırsan katı, potasyum hidroksit kullanırsan Arap sabunu. Kuvvetli bazdır. Doğru. Sodyum varsa katıdır. Doğru. Hayır, gliserin değildir. Kuvvetli bazdır. Cevabımız bir ve iki. Görüyorsun değil mi? Kolay sorular soruyor osym bu konuda. Hadi bakalım üçte kolay mıymış? Üçüncü soruyu T Y T on beşinci denemede de sordum. Burada da çok yanlış yapanlar oldu. Aşağıda verilen maddelerden hangisi hijyen amaçlı kullanılan? Arkadaşlar hijyen amaçlı iki temizlik maddemiz var. Müfredatta, doğada demiyorum bak, müfredatta. Biri çamaşır suyu, biri kireç kaymağı. Tuz ruhunu hijyen amaçlı kullanıyor musun? Çamaşırın hijyen olsun diye tuz ruhu ekledin mi? Veya yerler hijyen olsun diye tuz ruhu attın mı? Yok öyle bir şey. Cevabımız bir ve üç. Tuz ruhu daha çok inşaat atıklarının, metalik kirlerin temizlenmesi için kullanılır. Bunun dışında günlük hayatta fazla kullanılmaz. Metalleri çözdüğü için, mermeri de çözdüğü için ayrıca çok çevremizdeki eşyalara zarar verir. Çamaşır suyu ve kireç kaymağı. Çamaşır suyu çamaşırlarda, e, evlerde, hastanelerde, kireç kaymağı da daha çok endüstriyel anlamda ve havuzlarda kullandığımız hijyen maddesi. Üçüncü soruyu da geçtik. Hadi dört. iki bin on yedide baktığımızda dönüp sabun deterjanla ilgili bir daha soru soruyorlar arkadaşlar. Sabun ve deterjanın her ikisi de apolar ucu kir ile etkileşir. Her ikisinde polar ucu, bundan sonra dikkatli okuyacağım, hidrofiliktir. Doğal yağlardan elde edilir sabun. Deterjan petrolden elde edilir. Her ikisi için de doğru olanı sorduğu için her ikisinin de doğru olanı Ceyhan. İki bin on yedide yine bize sorulan standart bir soru. Hadi beşinci soruya geçelim.
Beşinci soru arkadaşlar polimerler hakkında, yaygın polimerler hakkında sorulan bir soru. Hani az sayıda polimer sorusu var diyor, onlardan biri. iki bin on dokuzda doğrudan bir polimerin kullanım alanı verilerek bu polimerin hangisi olduğu soruldu. Kolaydı ama yani hani çok kolaydı. Teflonu sormuşlardı. Bu da diyor ki yapılan çalışmalar okyanuslarda bir kıta büyüklüğünde polimerik atık bulunduğunu göstermiştir. Bu atıkların başında tek kullanımlık tabak bardaklar. Tek kullanımlık tabak bardağı kimden yapıyoruz biliyor musunuz? Polistiren. Yani belki çıkmış soruların en zoru bu konudan bu. Çünkü doğrudan bilgi, direkt bilgi. Direkt bileceksin. Polivinil klorür, pencere çerçevesi camı, kevlar, kurşun geçirmez yelek paraşüt ipi, politetrafloretilen, teflon tava, yanmaz yapışmaz ve P E T de şişe kavanoz üretimi. Hadi o zaman altıncı soru. Arkadaşlar çıkmış soru benzerlerimiz bu kadar. altı, yedi, sekiz, dokuz hep benim sorularım. Hani çıkabileceğini tahmin ettiğim sorular. Niye bu kadar hocam? Daha fazla soru diyordunuz. Niye beş tane çözdünüz? Müfredatta olmayan konular var. Atıyorum mürekkepler vardı eskiden. Cam ve cam türevleri vardı. Seramik vardı. Bu konular artık müfredatta olmadığı için diğer soruların benzerlerini buraya koyamadım. Bundan sonraki soruların hepsi benzer değil de çıkabilecek sorular. Ama tabii ki artı bir diye bu yıl bu sorulacak diye bir tahminim de var. Kişisel temizlik maddeleri hakkında verilen yargılarından hangileri zararları arasında sayılabilir? Katı sabunlar kullanıcılar arasında mikrop yayılmasına sebep olabilir. Doğru. Sabun doğal malzemedir. Üzerinde mikrop bakteri ürer arkadaşlar. Sabun hijyen sağlamaz. Alkol hijyen sağlar. Çamaşır suyu hijyen sağlar. Sıvı sabunlar ambalajlarından dolayı çevreye katı sabunlardan daha fazla zarar verir. Florürlü diş macunları aşırı kullanımı diş rengi bozukluğuna sebep olabilir. Şampuanlar yapısındaki katkı maddesinden dolayı saç dökülmesi yapabilir. Hepsi de kişisel temizlik maddelerinin zararları arasında. Hadi yedinci soruya geçelim. Yedinci soru ilaçlar hakkında hangisi ilaçların farklı formlarda hazırlanmasının sebeplerinden değildir diyor. Doğru dozda alınması, vücuttaki dağılım ve emiliminin kontrolü, ideal ilaç etkisi, tat ve koku olsa da ilgi çekici olması ilaç için amaçlanan bir özellik değil. Cevabımız B seçeneği. Sekizinci soru yine daha önce sorulmayan pastörizasyon ve U H T hakkında. Arkadaşlar pastörizasyon besinin son kullanım tarihe kadar içerisindeki mikrobik büyümeyi yavaşlatıyor, öldürmüyor. Gıda değerini koruyor. U H T ise faydalı zararlı bütün mikroorganizmaları öldürüyor. Besin değerinin de kaybolmasına yol açıyor. Pastörizasyon tüm bakterileri yok etmez, U H T yok eder. U H T'nin raf ömrü daha uzundur. Pastörizasyonda suyun yapısındaki besin değeri korunur. Cevabımız iki ve üç.
Dokuzuncu soru yine iki bin on yediden sonra müfredata giren yağlar hakkında. Yağların yapısı değiştirilmeden sadece süzme, yıkama, ısı gibi mekanik işlemler uygulanarak elde edilen yağ sızma yağıdır. Ağartma, koku giderme, asitlik giderme gibi işlemler uygulanarak elde edilen yağ rafine yağıdır. Rafine ile sızmanın karışımı Riviera'dır. Hani rafineyi almazsın, rafinasyon aklına gelir çakarsın. Ha, rafineride mi üretilmiş lan bu dersin diye. Rafine ile sızmayı karıştırıp yeni bir kelime üretmişler. Riviera yağı. Salla onları, sızma kullan. Winterizasyon isminden anlarsın değil mi biraz İngilizcen varsa? Winterization'dan Türkçe'ye çevrilen Türk Dil Kurumu'nu bu konuda tebrik ettiğim kelimelerden biri. Yağların aşamalı olarak soğutularak yağ bulanıklık veren kısmın alınması, yani yağın kışın donmaması için, bulanık olmaması için yapılan bir işlem. Sızma zeytinyağı en sağlıklı yağlar arasındadır. Kızartma için en uygun yağ tereyağı değildir. Oo, burada da iki tane yanlış cevap vermişim. Kusura bakmayın arkadaşlar. B'de yanlış cevap verdiğimi unutarak E'de de yanlış cevap vermişim. Hem B hem E yanlış. Ağartma, koku giderme, asitlik, e, asitlik giderme gibi işlemler uyguladığın yağ Riviera değil, rafine. Riviera, rafine ile sızmanın karışımı. Kızartma için en uygun yağ tereyağı değil. Tereyağın yanma noktası düşük. İçinde şeker var. Bu şeker yanıyor. İçindeki bazı kimyasallar yanıyor. Toksik içeriklere dönüşüyor. Kızartma için uygun yağ tereyağı değil. O zaman hadi artı birinci soruya geçelim mi? Bu sene ne soracak acaba osym? Ben osym bu senede polimer soracak diyorum. Doğrudan polimer soracak. Su şişesi, gazlı içecek şişesi, kavanoz gibi malzemelerin üretiminde hangisini kullanır? Su şişesi, gazlı içecek, kavanozda polietilen tetraftalat yani P E T kullanır arkadaşlar. Bu yüzden P E T şişe diyoruz. Ne P V C, ne P E, ne P S, ne de P T F E kullanmaz. O zaman bu videoyla beraber T Y T kimya her yerdeyi bitirdik. T Y T dokuz artı biri bitirdik. Tüm T Y T'yi analiz ettik. A Y T çok yakında geliyor. Beni sevin, beni bekleyin. Bol bol yorum yapın, bol bol izleyin, tamam mı? Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.